Şeytan hükümdarın yanına geldi. Burun deliğine üfledi ve burun deliğini kibirle doldurdu. Hükümdarlardan biri yeryüzünde seyahat etmek istiyordu. Giymek için kendisine elbise getirilmesini emretti. Getirilen elbiseler hoşuna gitmiyordu. Başka elbiseler getirilmesini emretti. Böylece defalarca değişik elbiseleri denedikten sonra hoşuna giden bir tanesini giydi. Sonra kendisine binek getirilmesini emretti. Getirilen hayvanların hiçbirini beğenmiyordu. Kendisine sırayla birçok binek getirildi. Her birini tek tek inceledikten sonra en güzeline bindi. Ve şeytan hükümdarın yanına geldi. Burun deliğine üfledi ve burun deliğini kibirle doldurdu. Hükümdar sonra maiyetiyle yani hizmetçi ve yardımcılarıyla birlikte yolculuğa başladı. Hükümdar kibrinden dolayı insanlara bakmıyordu. Hükümdar böyle kibirli kibirli dolaşırken bitkin görünüşlü bir adam yanına geldi ve selam verdi. Hükümdar adamın selamını almadı. Adam hayvanın yularını bir anda tutuverdi. Hükümdar, "Yuları bırak, sen büyük bir işi üstlendin," dedi. Adam, "Seninle işim var," deyince, "Bineğimden ininceye kadar sabret," cevabını verdi. "Hayır, sonra olmaz, şimdi olması lazım." Adam böyle dedikten sonra hayvanın yularına asılarak hükümdarı zor durumda bıraktı. Hükümdar, "Söyle artık o zaman," dedi. "Özel bir mesele, kulağına söylemem lazım," cevabını aldı. Hükümdar adama doğru eğildi. Adam da hükümdara doğru yürüdü ve şöyle dedi. "Ben ölüm meleğiyim." Onun bu sözleri üzerine hükümdarın rengi değişti, dili tutuldu. Sonra şöyle dedi. "Bana müsaade et. Ailemin yanına döneyim. İşlerimi göreyim ve onlarla vedalaşayım." AZRAİL aleyhisselam, "Hayır. Vallahi sen malını ve aileni asla göremeyeceksin," dedi ve hükümdarın ruhunu aldı. Hükümdar bir odun gibi yere düştü.
Ve AZRAİL aleyhisselam yoluna devam etti. Yine aynı şekliyle, yani bitkin görünüşlü bir adam suretinde. Mümin bir kimsenin yanına gitti ve selam verdi. O mümin kul selamını aldı. AZRAİL aleyhisselam adama şöyle dedi: Seninle bir işim var. Onu kulağına söylemek istiyorum. Adam da tabii yaklaş dedi. AZRAİL aleyhisselam adama doğru yürüdü ve şöyle dedi: Ben ölüm meleğiyim. Merhaba, hoş geldin. Ben de seni bekliyordum. Vallahi yeryüzünde uzakta olup da görmeyi senin kadar istediğim kimse yoktur. Sen ne için yolculuğa çıkmışsan o işini görebilirsin. Sana mühlet verildi, dedi AZRAİL aleyhisselam. Benim için Allah'a kavuşmaktan daha büyük ve daha sevimli bir istek yoktur, dedi adam. Ve AZRAİL aleyhisselam o zaman hangi halde ruhunu almamı istersin? Sen seçme hakkına sahipsin. Deyince adam böyle bir şeye yetkin var mı diye sordu. Evet, sana bu izni vermem bana Allah tarafından emredildi. Deyince bana müsaade et. Abdest alıp namaza durayım. Ruhumu secdedeyken al, dedi. Ve AZRAİL aleyhisselam adam secdedeyken ruhunu aldı. Rabbim son nefeste imanla göç edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Amin.